Merhaba arkadaşlar, biz dördüncü sınıf olarak okulda bir günümüzü nasıl geçirdiğimizi sizlere anlatmak istiyoruz.
Ben şimdi ders çalışıyorum.
Şimdi saat on, öğretmenim ders anlatıyor ve ben onu dinliyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Sara. Ben şimdi dersi çalışıyorum ve ödevimi yapıyorum.
Merhaba, benim adım Yaman. Şimdi saat on bir. Arkadaşlarımla birlikte kahvaltı yapıyoruz.
Ben meyve suyu içiyorum.
Merhaba, ben şimdi kantindeyim, tost yiyorum.
Merhaba, ben Yusuf. Biz futbol oynamayı çok seviyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Her zaman teneffüslerde futbol oynuyoruz.
Merhaba, benim adım Usame. Bunlar benim arkadaşlarım. Biz boş derslerimizde voleybol oynamayı çok seviyoruz. Merhaba, bunlar arkadaşlarız. Biz okulun bahçesindeyiz. Ben koşuyorum.
Ben de patlıyorum.
Biz salıncakta sallanıyoruz.
İlim İrfan Fen Merkezi'dir. Okul bizim evimizdir. Bilgi ve hikmet beşiğidir. Umudumuzun göz bebeğidir. İlim İrfan Fen Merkezi'dir.
Okul bizim evimizdir.
Bilgi ve hikmet beşiğidir. Umudumuzun göz bebeğidir. İlim İrfan Fen Merkezi'dir. Okul bizim evimizdir. Bilgi ve hikmet beşiğidir. Umudumuzun göz bebeğidir. İlim İrfan Fen Merkezi'dir.
Okul bizim evimizdir.